Hepinize merhaba arkadaşlar. Ravaşata Challenge
yapıyoruz.
Burak sen de geçen.
Gol yersem eşekler gibi anlatacağım, söyleyeyim.
Evet. Hadi gel. Bu gol sizin için.
Kaleci. Kaleci. Kaleci.
Şimdi Ravaşata'yı çeken Hazar. Ver. Hazar, senin telefonun güzel çekiyormuş.
Evet. Bunun kalitesi çok iyi.
O iPhone 6 ya.
Hadi. Ben abone olacağım.
Gol. Ya yeter. Hazar. İşte Hazar. Hazar'ın kramponu Pogba.
Her like bana bir her like bana bir Real Madrid forması gençler.
Arkadaşlar her like Hazar'a bir
Bu arada benim doğum günüme 3 gün kaldı.
Evet.
Emir'in kramponu.
Arkadaşlar Hazar'ın doğum günü için büyük bir like sayısı. Doğum günü videosu çekeceğiz bu arada. Bir de.
Evet, Evet, çekeceğiz.
Çekecek miyiz? Beni de çağırın.
Tamam. Doğum günü videosu.
Beni de.
Arkadaşlar kardeşim.
Ben de onun
Sitenin en iyi defansıdır. 8 yaşında.
Evet.
Ve en iyi kalecisi, en iyi sağ kanatı, sol kanatı.
Ravaşata.
Hadi!
Bu dağlar taşlar.